Emrah niye bu kadar ısrarlısın?
Seni ilk gördüm dedim ki, ulan ne karılar var be! Belki yirmi kız arkadaşım oldu. Dedim ki eğer bu kadınsa ben daha önce çamur yoğurmuşum. Kömürlükte kok kömürlerin arasında maden aramışım. Senin gibi bir müri, antiparantez akya balığı dururken iskorpit yakalayıp durmuşum. Hamster dururken Trimax atının peşinden koşmuşum yalayda.
Ne çirkin laflar bunlar ya.
Ne bak? Ne bak? Ne bak ya? Ne bak ya? Ne bak? Ya resmen romantizm akımını tekrar hortlattım ama dönüp bakmadım bile. Dedim ki bu kız romantiklik falan sevmiyor. Ben de içimdeki hayvanın tasmasını çıkarttım Eda.
Tövbe bismillah.
Ne oldu ya? Yok kız düşündüğün şey değil. Sen bunu benim bekaret kemerim mi sandın? Bunu yoldan gelirken aldım ya. Üç tanesi on liraydı.
E bir tane almışsın.
Üç tanesi on liraysa tanesi üç virgül otuz üç lira kız. Nesini anlamadın? Sudan ucuz üç liraya kemer mi var? Bulursan bana bir kamyon al Eda.
Emrah, ben romantiklikten hoşlanmıyor değilim. Belki senin romantizmin beni etkilemiyordur.
Bacağını mı kaşıyorsun sen?
Evet.
Ne demek ya senin romantizmin etkilemiyordur? Adam mı seçiyorsun? Ama resmen faşistlik bu. Faşistsin sen. O zaman bunu kabul et.
Emrah, beyhude yorulmasan. Belki kapılar sürmelidir.
Ay parçası diyorum ki aşık olanın üzerine at sürmelidir. Hop! Bağladık mı Şah Azeri'ye? Ama bir dakika ya sen romantizm sevmiyordun.
Lütfen bekleyiniz. Üç, iki, bir. Şimdi geçebilirsiniz. Şimdi geçebilirsiniz.
Kaç defa reddedildin Eda? Hiç değil mi? Bir kere reddedilen taraf olduğunda anlayacaksın ne kadar katlanılması zor bir duygu olduğunu. Benim sırtım nasır bağladı kız kapında itilip kakılmaktan. Ama yine de vazgeçemiyorsan bir dur da kendine sor be Eda. Bu Yiğido ne kadar da beni seviyormuş de artık. O elf gözlerin göremiyor mu kalbimi? Ya o gözlerin yarısı yok Süpermen'de. Duvarın arkasını görüyor herif. Sen göremiyor musun kalbimi?
Ama benim...
Ama senin aklını kemiren bir kurt var. Bıyıklı pis kurt. Nerede o kurt şimdi? Kim bilir hangi elmayı kemiriyor? Ya ben burada kapını eskitiyorum. O nerede?
Orada ulan! Tüylerim diken diken oldu lan. Oh, nasıl bir giriş yaptım öyle? Tansiyonum düştü. Şuraya bir oturayım, soluklanayım. Oh, abo. Görüyorsunuz değil mi? Böyle afonfisli girişler falan bana göre değil. Kendim bile şaştım kaldım.
Metin!
Metin derken tonlamaya bak. Süpermen der gibi.
Yalnız Süpermen'i ben kullandım kanka, bak yakışmıyor.
O zaman örümcek adam der gibi. Kurtarıcısına seslenir gibi seslendi.
Metin!
Şu anda da yeni aldığı koltuk takımını dişleyen köpeğine bağırır gibi seslendi. O zaman ben bir bok yedim. Eda, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyleyeceğim mi kirvem?
La bir sus bir sus. Bir karışma. Eda ya şimdi konuşacağım ya da sonsuza dek susacağım.
Ses tellerin yırtıla emi sürünesici.
Konuş be adam, konuş.
Duydunuz mu, duydunuz mu?
Lan daha bir şey demedim.
Oo, kimler buradaymış? Metin'le Ali bu sabah ne yapsalar beğenirsiniz.
Abi sakın ha, çok gizli o. Top secret classified. Adam kimseye söylemeyin dedi. Sakın kimseye söyleme.
Kimseye söylemiyorum, şimdi söyleyeceğim. Metin ile Ali sabahleyin Yiğit'i balkondan aşağı atmışlar. Bacağı kırılmış, hayati tehlikeyi atlatmış.
Anan o mu lan? Ben de korktum bir an.
Beter de mi var lan? Daha büyük cilimlerin mi var senin?
Ben şu adama bir geçmiş olsuna gideyim. Mahallemiz yanlış tanımasın. Örnek teşkil edeceğim.
Lan nereye gidiyorsun? Geri zeka. Tanıyor musun adamı? <sighs> O zaman şey yapalım ya. Ben tanıştırayım seni. Ee, yol göstereyim sana, yürü. Kemer ne lan? Kemerini al.
Vekalet kemerim değil ha.
Yok.
Edacığım, şunu da sana bırakayım tükenmeden. Kupam çıktı da. Kafana kadar güzel ya.
<clears throat> Okulla zerre alakası olmayan biriydim ben, bilirsin. Okullar açılmasına bir gün kala heyecandan uyuyamazdım ben. İşten eve dönen babamın ayak seslerini duymuşçasına sevinirdim. O anlamsız sevinçle doluyorum eczanene her geldiğimde. Demek ki diyorum okul değilmiş uykumu kaçıran. Ansiklopedilerde mavi sözcüğünün resimli anlatımına koyulabilecek kadar büyülü bir çift gözmüş. Ne yapıyorsun kızım sen? Ha? Bir şey anlatıyorum burada. Ne yapıyorsun sen? Bok var şunda bok. Tek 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 tek. Atın şunu elinizden artık.
Pardon birader, meslek alışkanlığı.
Anam Beşiktaşlı Zafer. Koyayım telefonu, feda olsun sana telefon. Feda!
Metin ne yaptın sen?
Ne yapmışım lan?
Ya dayım ameliyata girdi. Kuzenlerimden bilgi alıyordum.
Yapma ya. Ulan ne zaman atağa kalksam kontra ataktan gol yiyorum, iyi mi?
Buyur benim telefonumdan yaz. Kan lazımsa onu da buyur buradan. M sıfır R H negatif. Herkese kan verebilirim. Al M.
Arkadaş ya. Görüyorsunuz değil mi? Bunu bile avantaja çeviriyor herif ya. Objektif olmak gerekirse Eda'yı benden daha çok hak ediyor ha.
Vallahi insert join yazıyordu. Attım jetonu, girdim oyuna kirvem. Davete icabet etmek sünnettir.
Lan oğlum Ryu ile oyun bitirecekken farklı renkte kıyafet giymiş Ryu geldi sanki ya. Biz seninle ne konuştuk oğlum?
D V D'deki kangallar mı?
Oo.
Siz bayağı ilerletmişsiniz muhabbeti ya. Kangalları mı konuştunuz?
Bahsi geçti bir ara. Ben onu demiyorum ya.
Al Eda, sana şehrin anahtarını getirdim.
Hangi şehrin?
Su şehrinin ya. Water City'nin bir sürü akraba var ya orada. İyisin, hoşsun da biraz boşsun be Eda. Nerenin olacak? Kalbimin anahtarı tabii ki. Kaybetmiştim, mahalleli bulmuş. Dedim bir koşu götüreyim vereyim sahibine. Fetih sonrası şehrin anahtarı verilirmiş ya fethedene. Şehir seni gördü, direnmeden düştü be Eda. Kalbim kabul etti senin yönetimine girmeyi. E kalbimi fetheden de sen olduğun için. Al kız, as anahtarı boynuna, al.
Ha böyle kedi gibi kalırsın işte. Koyayım mı lan seni kapının önüne? Ha? Anahtarın üstünde Çilingirci Turgut yazıyor.
Mercidabık mı yazacak? Ridaniye mi yazacaktı aslanım? Temsili diyor işte.
Eda, sen bu en iyi mi savunuyorsun bana?
Vallahi nasıl oldu bilmiyorum ama kaçıverdi ağzımdan.
Etkilendin demek.
Oldu galiba öyle bir şey.
Eda'cığım.
Gol olur.
Dur bir şunun nazarı değmesin, dur. doksanlı yıllarda çocuğunu okutmaya gücü yetmeyen bir baba için evladının devlet parasız yatılı okulu sınav sonuçları kağıdındaki kazandığınız yazısı neyse benim için senin ağzından çıkacak tek bir evet de o. Güven bana kız. Sivasspor arkamda. Vallahi arkamda. Bak.
Kelimeler yetmez böyle bir aşka, hiç benzeri yok Sivas'ımız başka. Kimleri yendik, nerelere geldik, şu sahaların dili olsa keşke, olsa keşke, olsa keşke.
Vallahi kıza etkileyici bir şeyler söyleyin dedim. Tutturdular bizim dilimizden Sivas düşmez diye. En romantiği buydu, onu söylettim. Gerçi Roberto Carlos da geleceğim dedi ama yine gecelere aktı galiba. Beyaz'la aynı kaderi paylaşıyorum şu an.
Bunca hazırlığı benim için mi yaptın?
Vallahi kuşlara kalp yaptırdım, adını söylettim. Etkilenmedi şu forma nelere kadir. Ben yürüyorum kirvem. Tabii senin için kız. Senin için atan bir kalp taşıyorum ya ben.
Metin bize biraz müsaade eder misin?
Anlamadım. Anlamadım. Ananı ananı anlamadım. Anlamadım. Ne yapayım, köprüden mi atayım kendimi? He? Fırlayayım mı kamyonun önüne? Kıtır kıtır keseyim mi kolum bacağımı? Kızım, o söylediğin cümle sesteş, sana ayrı bana ayrı anlamı var.
Emrah'la biraz özel konuşmamız lazım.
Allah belanızı versin ikinizin de.
Metin, oğlum sen de dükkana bak yavrum.
Bura nere lan? Niye buradayım oğlum ben?
on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
O adamlar kim lan? Hacılar ne iş? Niye buraya bakıyorsunuz? Kiralık ev mi arıyorsunuz lan? Alt kat kiralık ama iki depozito istiyorlar.
Orada biri mi var? Yok be oğlum. Kim olacak amına sen koyasın?
Seyirciler hazır mıyız?